Antik İran, Zerdüştçülük, Zerdüşt ve Büyük Kiros. Eski İran'da milattan önce 1400-1200 arasında bir peygamber olarak kabul edilen Zerdüşt tarafından kurulan Zerdüştlük inancı, varlığını sürdürmeye devam eden en eski dinlerden ve kayıtlara geçmiş olan ilk tek tanrılı inançlardan biridir. Zerdüşt'ün dini, bilgeliğin efendisi olan Ahura Mazda'yı da kapsayan eski Hint-İran tanrı sisteminden gelişti. Zerdüştlükte Ahura Mazda, tek üstün tanrı, her iyiliğin kaynağı ve kötülükle kargaşanın karşısında düzeni ve hakikati temsil eden bilge yaratıcı düzeyine yükseltilir. Ahura Mazda'ya onun yarattıkları ve Amesha Spenta, altı ilahi ruh, yardım eder. Yedinci ve daha zor tanımlanan Spenta, Ahura Mazda'nın kendi cömert ruhu ve iradesinin aracısı olarak görülen Spenta Mainyu'dur. Zerdüşt'ün öğretileri erken Hindu metinlerinden yararlandığını gösterse de, kendisi bu metinlerle ilgili dini içgörülerinin doğrudan Tanrı'dan geldiğini varsaydı. Zerdüşt, Ahura Mazda'ya tapmayı vaaz etmeye başladığında, Rusya'nın güney bozkırlarında yarı göçebe ve çoban İranlılar arasında bir din adamıydı. Başlangıçta çok az taraftar buldu ama yerel bir hükümdarı kendi dinine çevirdi ve o da bu dini halkının resmi dini yaptı. Bütün bunlara karşın, dinin bütün Pers diyarına yayılması, M.Ö. 6. yüzyılda kralların kralı unvanına sahip olan Ahameniş İmparatorluğu hükümdarı Büyük Kiros döneminde oldu. Günümüzde Zerdüştlük dini, azınlık dinlerden biri olarak varlığını sürdürmekte ve toplam takipçi sayısının da 2-3 milyon arasında olduğu tahmin edilmektedir. Zerdüştlerin çoğunluğu Orta İran, Batı Hindistan ve Güney Pakistan'da yaşamaktadır.